Merhaba Kova ve Yükselen Kova Burcu, hoş geldiniz. Nisan ayının gündemi çok yoğun açıkçası. Her ay olduğu gibi bir yeni ay, bir dolunay ama bunlara ek olarak bir de tutulma var Nisan'ın en sonunda. Hatta bir de ilahi bir kavuşum dediğimiz o 12 Nisan'daki Balık burcundaki Jüpiter ve Neptün'ün kavuşumu da gerçekleşiyor olacak. O zaman hemen başlayalım. 1 Nisan tarihinde Koç burcunun 20 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Koç burcu sizin yakın çevrenizle alakalı bir alan. Kardeşler, kuzenler, komşular, anlaşmalar, sözleşmeler, ticaret, sosyal medya hepsi bu alana dahildir. Böyle kısa vadeli yaptığınız planlar, programlar, eğitimler, bu evin konusu geniştir. Burada yeni bir başlangıcınız var demek ki. Özellikle Koç burcu söz konusu olduğu zaman çok daha aceleci, sabırsız, aniden atağa kalkmak ister bir yapıda oluruz. Demek ki burada hızlı hızlı bir hareketler var. Özellikle Merküryen bir tutulma olduğu için, bir yeni ay olduğu için Merkür'le çok daha fazla anlaşma ve sözleşme imzalama potansiyelinin yüksek olduğu ve hareketin, telefon trafiğinin vesaire çok daha fazla olduğu zamanlara işaret edecek. 5 Nisan tarihine geldiğimde Venüs Balık burcuna ilerliyor ve Balık burcu sizin maddi kazanımlarınızla, nakit akışınızla alakalı bir alanınız ve aynı zamanda özdeğer alanınız. Özellikle Venüs buradan geçerken çok daha fazla kendinizi, öncelikle temel konuları bir sayayım. Para konusunda belki kazanımlarınızın artabileceği zamanlara işaret eder. Kendinizi daha değerli hissedebileceğiniz zamanları anlatır bize aslında. Elinize böyle ufak ufak paraların geçebileceği zamanlardır bunlar. Diğer taraftan aldığınız bazı eğitimler sayesinde bilinç yükselterek kendinizi daha iyi hissediyor olmak durumu da söz konusu olabilir. Venüs Balık burcundan geçerken aslında burada size kendinizi daha iyi ve değerli hissettirecek insanlarla da karşılaşmanız, hayatınıza girmesi mümkün olacaktır. Diğer taraftan 11 Nisan tarihine geldiğimde Merkür Boğa burcuna ilerleyecek. Merkür Boğa burcuna ilerlediğinde sizin ev, aile yaşamınızla alakalı konuları çok daha fazla gündeminize taşıyacaktır. Evin içerisinde hareketin artacağı, belki gelenin gidenin artacağı ya da evden çalışıyorsanız evdeki çalışma gündeminizin yoğunlaşacağı zamanları anlatır bize aslında en temelde. Diğer taraftan ödemelerle ilgili planlar, programlar yapılabilir evin içerisinde. Belki böyle bir gündeminizde olabilir bir kısmınızın.
Gibi bir durum vardır. Ev almak, ev satmak konuları üzerine konuşmak ya da belki taşınmalar üzerine harekete geçmek durumunu da anlatabilir bize Merkür'ün buradaki geçişi. 12 Nisan tarihine geldiğimizde işte bu 168 yılda bir gerçekleşen bir kavuşum, bir daha hiçbirimizin ömrü vefa etmeyecektir bunu görmeye. Çünkü Balık burcunun ikisi de yöneticisidir. Biri modern yöneticisi, biri klasik yöneticisidir. 23 derece Balık burcunda bir kavuşum enerjisi içine girecekler. Bu sizin para, nakit akışı, nakit birikimleriniz, taşınabilir birikimleriniz ve öz değerinizle alakalı bir alanınız. Dolayısıyla bu alanda demek ki ilahi şans ve fırsatlar, beklemeyeceğiniz, belki ummayacağınız, bu benim şansımdır diyebileceğiniz şans ve fırsatlar. Buradan belki bir para gelmesi ama diğer taraftan da özellikle maddi konularla alakalı kandırılmak riskini de bünyesinde barındıran bir kavuşumdur bu. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim sizlere. 15 Nisan tarihine geldiğimde Mars Balık burcuna ilerliyor olacak. Balık burcu sizin kazanımlarınızla alakalı bir alan. Az önce de bahsettiğim gibi demek ki kazanmak için çok daha fazla efor harcayacağınız bir zamana işaret eder sizler için. Daha fazla kazanmak istiyorsunuz. Belki daha fazla birikim yapmak istiyorsunuz ama aynı zamanda Mars Balık burcunda dağınık bir enerjiyle çalıştığı için harcamaları da arttırma potansiyeli vardır buradaki Mars geçişinin. 16 Nisan tarihine geldiğimde Terazi burcunun 26 derece 45 dakikasına, yani yine 27 derecesinde gerçekleşen bir dolunay olacak. Terazi burcu sizin biraz daha fazla, hani tabii haritalara göre değişir, 10. ev 8. ev kayabilir ama Whole sign ev sisteminde baktığımızda 9. evinize tekabül eder. Bu da aslında eğitimleriniz, yurt dışı konularınız, uzaklar, vize, pasaport, konsolosluk işlemleri, eşin akrabaları, uzak akrabalar, hukuki süreçlerle alakalı bir alanınızdır. Demek ki bu konularla alakalı bir kapanış, sonlanma, bir bitiş enerjisi taşıyan bir zamana işaret eder ve ayrıca 1 Nisan ve civarı tarihlerde attığınız tohumların da hasadını yapabileceğinizi anlatır bize bu enerji. Diğer taraftan 16 Nisan tarihinde gerçekleşen dolunayın aslında açık konuşmak <laughs> gerekirse enerjileri biraz sert. Bizi burada hem belki de keskin kararlar almaya zorlarken bir taraftan da ilahi tarafından korunduğumuz bir dolunay olacağını da anlatıyor bize. Biraz enerjiler bu bağlamda karışık açıkçası. Bakalım neler deneyimleyeceğiz ama burada bazı kapanış ve sonlanma enerjileri var. 20 Nisan tarihine geldiğimde Güneş Boğa burcuna ilerliyor olacak. Boğa burcu sizin ev, aile, sorumluluklar ve aile bireyleriyle alakalı bir alanınız, gayrimenkulle alakalı bir alanınız. Dolayısıyla bu alanın hayatınızda daha çok ön planınıza çıktığını gözlemliyor olacaksınız. Varsa taşınma konularınız ön plana çıkacak. Bunlar olabilir bu süre içerisinde ev alma, ev satma, taşınamaz mal varlığınızla alakalı gündemlerin <clears throat> ön planınızda olduğu zamanlar olacaktır. 20 Nisan'ı takip eden bir ay boyunca. 30 Nisan'da ise Merkür İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Bu alan keyifli bir alandır. Daha fazla belki keyifli zamanlar geçirmek isteyeceğiniz, diğer taraftan aslında ödemeler konusuyla alakalı da biraz farklı yaratıcı çözümler çalıştırabileceğiniz zamanlara işaret eder. Belki biraz aşk hayatınız flörtlerle alakalı biraz daha kıpırtılı, böyle yani küçük küçük flörtler, biraz daha kıpırtılı zamanlar yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızın bazı gündemleri olabilir. Bunlar üzerine yoğunlaşmak durumunda kalabilirsiniz. 30 Nisan'ı takip eden 3 hafta boyunca. Ve evet, 30 Nisan'da bir güneş tutulması gerçekleşecek ki bu tutulma sizin 4-10 aksınızda. Demek ki hayatınızı önemli oranda etkileyecek bir tutulma serisinin içindesiniz önümüzdeki 1,5 yıl boyunca. Burada oluşan bir tutulma sizin ev aile yaşamınızla ilgili, sorumluluklarınızla ilgili, kariyer yaşamınızla ilgili, sağlığınızla ilgili, ikili ilişkileriniz, eş, partner konuları ile ilgili, bunların tamamı ile ilgili haritalara göre elbette pek çoğu ile ilgili aslında etkiler gösteriyor olacak ama en temelde ev aile konusuyla alakalı bir tutulma olacağı için demek ki taşınmalar, yer değiştirmeler, ev almalar, ev satmalar gündemlerinizin ön planınızda olacağı, hayatınızda önemli gündemler oluşturacağı zamanlar olacaktır. Belki de aile bireylerinizin önemli gündemleri vardır. Bunlarla uğraşıyor olabilirsiniz bu süre içerisinde diyorum. Çok güzel bir Nisan ayı olsun. Güzelliklerle, kolaylıkla deneyimlemenizi diliyorum. Lütfen siz de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek isterseniz elbette. Çok güzel bir Nisan olsun sevgiyle.